AK Parti Mersin İl Yöneticilerinin Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni ve Başkan Macit Özcan'ı eleştirdikleri basın toplantısına Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden yanıt gecikmedi.
Hizmet yerine makyaj niteliğinde bir takım hizmetlerle vatandaşlarımızın gözünü boyamaktan başka bir şey yapmamaktadır.
Konuyla ilgili sert bir açıklamada bulunan Mersin Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Genel Sekreteri ve Çevre Komisyonu Başkanı Nuri Özdemir, A K P'li il yöneticileri üç dönemdir Mersin halkının oyları ile güveni ile görev başında olan Büyükşehir Belediye Başkanı hakkında konuşurken biraz daha terbiyeli ve edepli olacaklar. Her zaman edepten dem vuranların seçimle iş başında olan bir belediye başkanı hakkında kullandığı sözler kendi edeplerinin ve çaplarının ölçüsünü göstermektedir, dedi.
Siyaset yapacağını zanneden A K P'nin Mersin yöneticileri kesinlikle yanılmaktadırlar. Biz bu filmi daha önce izledik. Geçmiş dönemlerde aynı şekilde Sayın Özcan'a karşı olan saldırılar sandığa gidildikten sonra sandıkta verilen kararı tüm kamuoyuyla birlikte hep beraber izledik.
AK Parti Mersin İl Teşkilatı üyelerinin Akdeniz oyunları konusunda Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni planlı ve programlı olarak sürecin dışında tutmak istediğini de öne süren Özdemir, A K P'liler ve bazı bürokratlar şunu iyi bilmelidir ki Akdeniz oyunlarının Mersin'e kazandırılmasına en büyük pay Büyükşehir Belediyesi'nindir. Sayın Başbakan'ın oyunlara kefil olmasını dillerine dolayanlara soruyorum. Burada söz konusu olan kefalet Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kişisel kefaleti değil, Başbakan Tayyip Erdoğan'ın kefaletidir. Kaldı ki Macit Özcan da hiçbir zaman sizin gibi bu gerçeği inkar etmemiştir ifadelerini kullandı.
A K P il yöneticilerinin akıl tutulması içerisinde olduklarını söylemek mümkün. Mersin gerçekten son yılların en önemli çağını atlıyor. Son derece önemli bir noktada. İktidarın bütün baskılarına rağmen ısrarla ve inatla seçimlere gittiğimiz bu dönemde Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimini alacağız iddiasında bulunan A K P yöneticileri adeta Büyükşehir Belediyesi'nin markette satıldığını zannediyor.
A K P'nin Mersin'deki bazı yöneticilerinin Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni alacaklarını dillerine doladıklarını da kaydeden Mersin Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Genel Sekreteri Nuri Özdemir, Sayın Başbakan'ın gölgesine siyaset yapmaya alışmış bu arkadaşlara şunu hatırlatmak isterim. Mersin Büyükşehir Belediyesi alınmaz, seçimle kazanılır. Şu anda en iyi durumda olduklarını söyleyen A K P'liler iki dönemdir devletin tüm imkanlarını kullanmalarına rağmen Mersin'de hezimete uğramıştır ve bundan sonra da böyle olacaktır, dedi.
Özellikle de Akdeniz oyunlarına dönük hala inatla ve ısrarla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı yok sayarak tamamen meseleyi Başbakan'a, Başbakanın şahsi kefaletinden söz etmeye çalışanlar gerçekten ne siyasetten, ne ülke yönetiminden, ne de bu kentin yönetiminden haberdar değiller.
A K P hükümetinin Kazanlı Seyhan projesini hayata geçirerek Mersin'i bir turizm kenti yapacağı söylemlerinin ardından bu projeyi durdurarak turizmin baş düşmanı olarak nitelendirdiği nükleer santral projesini hayata geçirdiğini belirten Özdemir, on yıldır bir türlü bitirilemeyen Antalya yolu, bir yıl önce bitmesi gereken Kazanlı Seyhan projesi, daha temeli bile atılmayan Çukurova Havalimanı A K P'nin Mersin'e verdiği değeri ve önemi göstermektedir. Öte yandan bilmem kaçıncı defa çöken spor tesisleri inşaatında ne zaman bir işçi hayatını kaybedecek diye endişeyle bekliyoruz. İşte iktidar partisi olarak Mersin'e verdiğiniz değer ve önem budur diye konuştu.
Bizim bir tek ortak paydamız var. Kent, insan ve insanın insanca yaşaması. Bu kente dönük yapılabilecek olan her hizmeti, çakılabilecek olan her çiviyi saygıyla karşılarız. Kimsenin yakasındaki parti rozetine bakmaksızın, ortak payda kent anlayışı içerisinde, yaşanılabilir bir Mersin ve yaşanılabilir bir çevre anlayışı içerisinde bu kenti bir yerlere taşıyabilmek adına herkesle işbirliği yapmaya hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum.
Son olarak şu an yüksek yargıda bekleyen Deniz Park projesi ile ilgili de görüşlerini aktaran Özdemir, yasal olarak tüm izinleri alınmış ve inşaatı tamamlanmış olan bir tesisin kaderi maalesef siyasete kurban edilmek istenmekte. Bu işin arkasında kimlerin olduğunu ve hesaplarının ne olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Şu anda konu yargıda olduğu için susuyoruz. Ancak bu projenin hayata geçmemesi için kimlerin çaba gösterdiğini yarın seçim meydanlarında açıklayacağız ve hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmayacak dedi.
Siyaseti değişik zeminlerde halkın olduğu tüm yaşam alanlarında yapacağız ama siyaseti hiçbir zaman için seviyesizleştirmeyeceğiz. Önümüzdeki yerel seçimlerde de aynı yansımanın sonucunu sandıkta alacağız ve inanıyorum ki dördüncü dönem bir kez daha Sosyal Demokrat Belediye anlay- belediyecilik anlayışı, inanıyorum ki Cumhuriyet Halk Partili belediye yeniden iş başına gelecektir.